Bir tane daha yap. İki tane yiyeceğim. Teşekkür ederim. Say bakayım kaç tane var? Tekrar say. Hayır, birden başlıyordun ya. Bir. Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Alkış. O zaman söyle.
Ben de.
Hayır, sen söyle.
Ben de.
Ben çok söyledim. Sıra sende.
Ben de.
Yok, şimdi sıra sende.
Evet, evet.
Bir daha söyle. Yarım söyledin. Tam söyle. Söyle.
Ben de.
Sen söyle.
Ben de.
Bana bir bak.
Ay.
Hadi üfle pastaları. Efendim? Hepsini koyacaksın sonra mı? Buna da yap. Buna da üfle. Bir tane daha üfle buna. Ama üfle bir daha, pastayı yiyeceğim. Al buna üfle. Almila buna da üfle. Hadi buna da üfle, bunu da yiyeceğim. Al buna üfle, bunu yiyeceğim. Tek buna, pembeye.
Da, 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 da.